Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dereotlu poğaça tarifi veriyorum. İnanılmaz kolay ve çok da lezzetli bir poğaça tarifi. Dereotlu poğaçayı hala denemeyenleriniz varsa bu harika lezzeti kesinlikle tavsiye ediyorum. Dereotunun poğaçaya verdiği lezzeti gerçekten çok seveceğinizi de düşünüyorum. Tarifimi geçmeden önce öncelikle sizlere kullandığım malzemeleri saymak istiyorum. Bir paket yani 250 gram margarinim var. Oda sıcaklığında yumuşamış. Dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı yoğurt, 1 adet yumurta akı, 1 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tuz, 4 su bardağı un ve yarım demet dereotum var. Buradaki püf noktası dereotunu yıkayıp güzelce kurutmanız. Hemen hamurumu yapmaya başlıyorum. Yumuşamış margarinimi yoğurma kabıma alıyorum. Ben makinede yoğuracağım bu sefer. Siz elinizde de yoğurabilirsiniz. Zaten çok kolay bir hamur. Yumurta akı, 1 çay bardağı yoğurt, kabartma tozu ve tuzumu ilave ediyorum. Unumu ilave etmeden önce bütün malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Malzemelerimi yeterince karıştırdım. Şimdi içerisine 3 su bardağı unumu ilave ediyorum. 1 su bardağını daha sonradan ilave edeceğim. İçerisinde yoğurt olan tariflerin son bir bardağını mutlaka kontrollü olarak ilave edin. Çünkü yoğurdun sululuk oranına göre un miktarı da değişiklik gösterecektir. Öncelikle 3 su bardağımla hamurumu güzelce karıştırıyorum. Ben bu arada kıvamını kontrol ettim. 1 su bardağı un daha kolaylıkla alacak. 1 su bardağı da unumu ekliyorum ve tekrar yoğuruyorum. Hamurum güzelce yoğrulduktan sonra öncelikle kıvamını kontrol ediyorum. İstediğim kıvam bu. Kulak memesinden çok az daha yumuşak bir hamur olacak. Daha sonra hazırlamış olduğum hamurumun içerisine yıkayıp güzelce kuruttuğum ve ince ince kıydığım dereotlarımı ilave ediyorum. Ve dereotum da hamura güzelce karışana kadar tekrar yoğuruyorum. Hamurumu tahtamın üzerine aldım. Cevizden biraz daha iri olacak şekilde bezeleri ayırıyorum öncelikle.
Yapmış olduğum bezelerden elimle alıyorum. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak bir hamur. Elimle biraz açıyorum. Daha sonra içerisine beyaz peynir ilave edip gördüğünüz gibi üstten birleştiriyorum. Ben poğaçalarımı bu şekilde şekillendirdim. Mekik şekli verdim. Siz dilediğiniz gibi de şekillendirebilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu tamamen tercih meselesi. Bütün bezelerimi aynı şekilde hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum poğaçalarımı yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime diziyorum. Ayırdığım yumurta sarımı da poğaçalarımın üzerine bolca sürüyorum. Ben poğaçalarımın üzerine hiçbir şey serpmedim. Siz dilerseniz susam, çörek otu, haşhaş veya çekirdek serpebilirsiniz. Hazırlamış olduğum poğaçalarımı önceden ısıttığım 200 derecelik fırınımda kızarana kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi poğaçalarım pişti. Çok da güzel kızardılar. Gerçekten harika bir tarif. Mutlaka tavsiye ediyorum. Denemek isteyenlere de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.